Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda taraftar token borsası olan Chiliz'in yani C H Z Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve rica ediyorum sizlerden bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız arkadaşlar. Bir hatırlatma daha yapayım. YouTube kanalımızın katıl butonu aktif halde. Katıl butonundan katılım sağlayarak arkadaşlar YouTube kanalımıza bana destek olabilirsiniz. Şimdi teknik boyuta geçmeden önce CoinMarketCap'i bir ziyaret edelim dostlar. Sıralaması Chiliz'in altmış beşinci sırada. Dolaşan arzının yüzde altmış sekiz maksimum ve toplam arzın yüzde altmış sekizi dolaşımda. E, toplam arz sekiz milyar sekiz yüz seksen sekiz milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz adette sınırlandırılmış ve bu arz adet sayısının sadece yüzde altmış sekizlik bir kısmı dolaşımda. E, bizlerle arkadaşlar işlem yapıyoruz. İnternet sitesine şu kısımdan ulaşım sağlayabilirsiniz ki zaten Chiliz'in e, amacına, yaptığına ve yapmak istediklerine şu an için yapıyor olduğuna hepinizin vakıf olduğunu düşünüyorum. Son yirmi dört saatlik hacimde yüzde on altılık bir geri çekilme var. Fakat bu olumsuz bir etken değil arkadaşlar. Biz orta ve uzun vade bakacağız E, grafiğimize ve Chiliz Coin'e. Chiliz bu arada sıfır nokta bin yüz yirmi beş seviyesinde, ancak bunun dokuz kat daha üzerine çıkmış bir coin öncesinde tekrar aynı seviyeleri göreceğine ben inanıyorum. Minimum bir dolar olma potansiyeli olduğunu da düşünüyorum dostlar. Bunu da söyledikten sonra analize geçelim. Ne dedik? Güncel fiyat bin yüz yirmi beş seviyesinde ve bizim bin yüz on dokuzda bir direncimiz var. Yatay gördüğünüz gibi. Bundan önceki iki gün boyunca bu direnç bölgesi yukarı yönlü denenmiş fakat kırılım sağlanamamış. Bu üçüncü deneyiş. Kırılım sağlanıp tutunum sağlanması durumunda dostlar bin iki yüz altmış bir seviyesi yukarıda potansiyel hedeftir. Ancak kırılım sağlanmazsa e, aşağıda bin yirmi yedi seviyesi var. Burası orta Bollinger bandıyla destekleniyor. Altına gelebilecek kırılımda e, sıfır nokta sıfır dokuz yüz elli seviyesi potansiyel hedef olacaktır. Ayrıca alt Bollinger bandı da bu seviyede seyrini sürdürüyor dostlar.
Aşağı yönlü hareketlerde sekiz yüz yetmiş bir, sekiz yüz elli iki, sekiz yüz sekiz ve yedi yüz elli dört desteklerini takip edeceğiz ki bu seviyeler gerçekten Chiliz maliyetlenmek için gayet makul ve uygun seviyeler. Elinde hiç Chiliz coin olmayan yatırımcılar için ise bu seviyeden alım yapılmasını ben doğru bulmuyorum dostlar. Beklerim, direnç kırılır, tutunum sağlanır, retest gerçekleşir. Buradan alımımı yaparım. E, izlerim, kırılım gelmedi mi? Beklerim, alım yapmak için acele etmem kesinlikle. Şu seviyeden dokuz yüz elli seviyesinden alım yapmaya çalışırım dostlar. Bunu da kısa bir dipnot sizlere söylemiş olayım. Yükselişlerde belirttiğim gibi yüz on dokuz seviyesini takip ediyoruz. Üzerinde sağlanan tutunumla birlikte, e, bin iki yüz altmış bir potansiyel hedef. Kırıp üzerinde tutunum sağlanırsa dostlar bin beş yüz on bir seviyesine kadar ilk etapta kısa vadede yükseliş potansiyeli var. Sağ tarafta direnç bölgelerini görüyorsunuz. Chiliz'de zaten oluşabilecek bir hacimlenme ile birlikte gelecek yükselişte biz tekrar bir analiz yaparız. Bunu da sizlere belirtmiş ve söylemiş olayım. Onun dışında dostlar Chiliz için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.